Akdeniz'e hükmedecek, bin yıl ayakta kalacak büyük bir imparatorluğun doğuşu. Hikaye, milattan önce yedi yüz elli üç yılında yedi tepeden sadece biri olan Palatinus Tepesi'nde başlar. Burası bir şehrin değil, tüm Batı medeniyetinin temelinin atıldığı yerdir. Roma'nın kuruluşu efsanelere dayanır. Hikaye, Truva Savaşı kahramanlarından Aeneas'a kadar uzanır. Ancak asıl kurucular, savaş tanrısı Mars'ın soyundan gelen ikiz kardeşler Romulus ve Remus'tur. Zalim amcaları tarafından nehre atılan ikizler, bir dişi kurt tarafından emzirilip bir çoban tarafından büyütülür. Yetişkinliğe ulaştıklarında kendi şehirlerini kurmaya karar verirler. Ancak kardeşler şehri kimin yöneteceği ve sınırların nerede olacağı konusunda anlaşamazlar. Roma efsanesinin trajedisi burada başlar. Romulus, kutsal saydığı sınırları geçen Remus'u bir öfke anında öldürür. Böylece şehir, kurucusunun ve kardeş katilinin adını alır: Roma. Romulus, ilk kral olarak şehrin temellerini atar. Kardeşinin kanı üzerine kurulan bu şehir, yüzlerce yıl sürecek bir fetihe, kan dökülmesine ve görkeme doğru ilk adımını atmıştır.